Yaratık. Lan burada da çok güzel base yapacak yer varmış lan. Alo.
Evet, çok güzel yerler varmış. Şimdi fark ettim.
Ayrı adada mı bunlar? Bu arada asıl o adada mı?
Ma bunlar buraya mı yaptı bir de base'i? Vay ananı avradını, güzel yere yapmışlar bir de.
Aynen abi, adadalar.
Lan onlar ne?
Abi evleri ne biliyor musun evleri?
Abi gitme gitme.
Niye?
Evleri tekne a**ına
Saldırır.
Şunların yerine bak. Biz yapalım buraya. Oğlum çok güzel yer.
Bu adaya mı yapmışlar?
Burası bayağı iyiymiş bu ara. Oğlum adamlarda bir iki tane Giga var adamlarda.
Abi çok gitme çok gitme bak ciga var.
Bir tane Brontarus var.
Saldırmıyor saldırmıyor.
Nasıl saldırmıyor?
Daha biz avlayamadık aman
Kırmızı gözüküyor oğlum.
Evet abi.
Aa, az önce Asım'a saldırmadılar ama.
Stegosaurus ne be?
Kanka ben
66 level. Ha şeycik, okey. Lan bunlar deniz hayvanı da almış.
Lan. Ha ibneyle daha bizde yok am.
Barış, Solkan şey yapın bir. Bir gelin.
Bak bak bak, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, dur. Ananı alamadım. Niye alam?
Adam mı almaya çalışıyor?
Hayır hayır.
Hemen bu karşı adanın karşısındaki yerde şey var. Kutu var. Gelin alalım onu, 2 dakika taylaları kasalım.
Gel
Tamam,
Nerede burası?
gelsin
Expos'unu alacağız.
ne yapacağım?
bence şu an cigaları da alalım.
Bekle şurayı halledelim de. Bak bizim en büyük sıkıntımız ne biliyor musun? Hep bir olaydayken başka bir olaya sapıyor. Bunu yapmayalım artık.
Tamam da aslında yok.
Asım nerede?
Geliyorum ben. Yoldayım.
Geliyorlar oğlum, ne kadar geç olabilir?
Yatağa doğdum.
Vay pişlere bak. Lan maymunları da var adamların. Neyse adını Mami koymamışlar en azından. Barış abi banlama priz yapmışlar depo kutusunun adını.
Harbi mi?
Evet.
Bakayım nerede?
Burada. Oğlum bunlar ileriyi mi görüyor? Koyayım.
Adı öldürmüş.
Ali abi bana şey attı. Fotoğraf attı. Abi bu öldürmüş bak bu.
Evet.
Berat.
Berat bizi öldürmüş. Madem öyle niye?
Tek bir teorim var.
Oy benim arbelet bunda.
Bizden biri beni kelepçelediydi ya.
Evet.
Yayında ben şey ark istediler gireyim.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden uyuyamazsın. Bittim gururdan, bu sevdadan ne hale geldim anlayamazsın.
Gelip bir noktada doğdum yayında. Girdim ve kelepçeliydim. Ölmeyi bekledim. Çok uzun sürecek diye çıktım oyundan. O yayını izlediyse zannetmem derim ben de işte. Sabahın 5'inde beni izleyeceğini düşünmem. Eğer izlediyse gelip ondan öldürmüş olabilir. Onu da fabrikatörden itemları çalmaz. Öyle bir durumda da.
Evet, bizim itemlerimizi de çalmışlar.
Aynen. Bir fabrikada orada hayvan gibi item vardı.
Burada aha benim mataramı da bunlar almışlar oğlum. Gel buraya gel.
İki tane arbelet var ya bak bunların hepsini bizden dızlamış bunlar.
Oğlum bunlar da mor arbalet ne arıyor lan bunlar da?
Ben de diyorum bu mor itemleri kim nereye alabilir? Neresine sokabilir koyayım ya.
İtemleri kaybolur üzerimizde ama birinde yok itemlar.
Bak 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 Kozan'ın 25 günü kalmış. 5 gün önceden beri oynuyorlar ama.
Evet.
Hayır, kozayı da biz 5 gün önce yaptık ha bu arada. Kozaları da almış olma şansları var mı?
Koza ne?
Olabilir.
Olabilir.
Benim üzerimdeki vardı.
Abi.
Benim üzerimde vardı iki tane.
140 tane bayıltıcı dart, 221 tane basit tüfek vardı. Aldım koyayım. Tüfek mermisi.
Oğlum narkotik var lan bir sürü. Ben de bunları aldım. Ben bunları benim kuşa koyuyorum buradaki itemleri bu arada.
Ben ayrılıyorum, adamlara katılıyorum, görüşürüz.
Ya hayır bak bir şey yapma, yanlışlıkla ölür gideriz ha, dur. Dur sakin ol, Allah aşkına sakin ol.
Buraya bir yatak koyalım.
Adam canlandı.
Adamlara.
Adam canlandı.
Lan Asım ya o, Asım ya abi.
Ha, tamam Asım mı? Okey tamam. Özür dilerim Asım.
Ben de korkup sabahın altısında bunlar ne yapıyor serverda diyorum ben de.
Metalleri var, dur dur.
Ne çıkardı? Asım'a bak ne çıkardı?
Ne çıkardı? Oha oha. Dur dur, hayır ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum bir şey yapmadım.
Asım şu salı bir yönlendirsene lan.
O ne lan?
Dur.
Bir versene bir kullanayım onu.
Yönlendirsene bir salı.
Bak benim kafama niye 20 tane ok sapladınız, pek bir şey göremiyorum.
Hareket ediyoruz ama.
4, 5, 6, 7 tane koza var.
Bizden aldılar ya bunları.
Abi bunları bizden almışlar ya.
Bunlar bizden almışlar. Aynı gün çünkü.
Hey yo.
Bizdeki kovaya baksana da bizdeki kozaya bakın.
Evet.
Üzerinde aynı dakika mı yazıyor?
Oyuna girdiğimde ben oyuna girdiğimde kozayı
25 25'te 17 mi yazıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim bana bir.
Evet.
Bizdekini almışlar. Oğlum niye?
Bak bendeki hatta 13 saat. Barış abi şu an hareket ediyoruz.
Evet ediyoruz, niye hareket ediyoruz ben anlamadım onu şu an.
Adamlar bunu ev yapmış.
Ya geri götür oraya. Başım döndü, başım döndü. Oğlum biz de yapak mı diye biz alalım işte bunu.
Abi harbi bu bizim olsun a**ayım.
Hayır yapılır bu kolay ya.
Kolay diye biliyorum.
Bir dakika.
Kitinlere bak, kitini al, kitini.
Bak Zeki'nin eseri ne oğlum? O neyin eseri? Telefonu da al bu arada ya.
Şeyin eseri işte.
Altta bu arada sağ altta 572'den daha var narkotik. Al onları da al.
Bak bunlar da sizin kozanız 25 gün diyor.
Evet.
O eseri nereden çalmışlar ya? Ya oğlum.
572
Bizde iki tane eser. Bizde Zeki'nin eseri iki tane vardı, hatırlıyor musun?
Evet. Bir tane çalmışlar sırıtmasın diye. <laughs> Narkotikleri de al.
Narko al.
Bu arada Bu arada Kopili Sniper'ı da çalmışlar.
25 gün 13 saat.
Saçı
<laughs>
Susturucusu da vardı. Susturucusu da vardı bak.
Piçe bak. Oğlum niye yaptınız ki? Ben anlamıyorum neden. Biz de trip o 465 önemliydi. Allah bilir onlar da bizim kastığımız şeyler, inciler de kırmış ya bilgisayarı.
Hayır,
Tolkay'la geçen gün.
Hayır bak gene şey.
Abi kesin onlar. Evet onlar
Evet.
Çok kastık biz.
bu arada.
Yani hayır. Biz sunucuda oynamadan bir şey demedik ki. İşin garibi o. Yani gördük zaten. İlk günden gördük biz bunu. İlk haftadan gördük.
Evet biz ilk hafta bu arada bir tane gemi gördük.
Bu gemiyi.
Sal sadece içinde bir kişi vardı ve bıraktık. Dedik ki ya öyle girmiş herhalde bir şekilde dedik. Dur da.
Metalleri de al lan varsa.
Ama ondan sonra ya çalmaları hiç aklımda biz birbirimizi suçluyorduk ya.
Tele bak.
Oha.
Oha.
Piksellere bak.
Kitinlere ooo.
Oyunda holo dürbün diye bir şey mi var oğlum?
Biz var ya soyulmuşuz. O da var.
Adamlar bizim
Asım
Soyulmuşuz bu arada.
üstümüzden geçiniyormuş bildiğin.
yapmış demek ki.
Ağır
Zamanında ondan
Biz de birbirimizi
soyulmuş. Hayır zaten
çalmışlar.
suçluyoruz.
fabrikatörü boşaltmışlar direkt.
Bunlar gelip bizim her şeyimizi almış. Üzdü üzdü yapmayın çocuklar. Böyle emek hırsızlığı oluyor. Hayvan gibi uğraşıyoruz yani burada bu. Bir yandan zevk aldığımız için, videosunu çektiğimizden zevk aldığımız için oynuyor ve köpek gibi de uğraşıyoruz yani. Ayıp.
Ceza olarak cigalarını alalım.
Ceza olarak cigalarını vuralım. Hatta ben ceza olarak direkt şu maymundan başlıyorum. Maymunun adını Mami koymamışlar.
Al sen al abi al. Al abi al.
Onları öldür.
Ya.
Al abi şunu al abi.
Abi onu
Abi al abi al.
Aa bak Trike bize döndü saldırmaya.
öldürmeseydin iyiydi abi.
Ciga dönerse yok oluruz burada.
Ne oldu lan?
Al abi al.
Ben bu
Bunları al bunları
Bana mı vuracak?
kaçarım ciga
al.
Ver, ne alayım?
gelirse.
Neyi alayım?
Gel gel burada burada yanıma gel. Arkandayım.
Bak Trike şu an buraya da alıyor.
Lan abi.
Ne var lan?
Anlamadım ki.
Sağında abi arkanda arkanda. Diğer taraf.
Bak bunların hayvanları şu an bize dalmaya çalışıyor bu arada.
Ben göremiyorum Asım. Asım. Aha gördüm. Evet Asım Bey.
127 vurdu.
Zıplayalım zıplayalım bak bunları al.
Bayıltıyorum ben bu hayvanların hepsini. Hayvan katili olmak.
Oğlum ben baga giriyorum ya.
Burada abi burada.
Baga giriyorum ya bir şekilde.
Oyun içindeki hayvanlar da kırmızı yanıyor ha. Ben şu
Dur ben durduruyorum hepsini.
Harfiyen alıyor ya.
Aldım aldım.
Triceratops'u mu öldürdünüz?
Oğlum bu ne lan? Bana bir şey verdi Asım.
Oğlum ben nasıl 295 vuruyorum lan?
Bu ne?
O ne lan? Asım ben de istiyorum lan.
285'i ben vururum bak.
Aha!
Yok sen vururum.
Çalıştı.
Ben vuruyorum ben.
Asım bana da bana da.
Arkadaşlar bir deneyeceğim.
Ya 40 yaşında adam.
Abi onlara dalmayaydın iyiydi.
avradını geliyorlar.
Lan baka girdi.
Buraya girebiliyor mu?
Kaç kaç düştü.
Aa!
Ananı s**eyim. Hayır.
Kaç kaç kaç. 38 vuruyor lan.
Gel gel gelme gel gelme gelme.
Oğlum bir dakika 38 vuruyor niye? 17K canı var ikisinin de.
Düşük çünkü hasarları.
Benim kuş buraya sıkıştı, Allah belası. Lan Solkay çok iyi bu.
Phoenix'i ben takip ettiriyorum dur.
Solkay.
Ne abi?
Gel.
Efendim?
<laughs> Bunu alsana, çok eğlenceli bu.
Cigayı bir hareket ettirsene. Cigayı hareket ettirsene.
Abi cigalar sıkıntı şu an. Ben çok korkuyorum onlardan.
Asım cigalar hareket ettirdi.
Abi eğerleri yok ki. Dur. Abi.
Hayır çek çek ha ben çektim tamam ben kurtuldum.
Asım bizim bir base'imiz buradaydı lan, hatırladın mı mobilde?
Bu ne? Bu ne?
Buranın sağ dağıydı. Şimdi hatırladım.
Lan!
Tamam ki.
Oğlum lan.
At.
Onun satayım.
Ne yaptın?
Ne oldu lan?
Lan ne oldu lan?
1400 bin anın.
Ne yaptınız benim şeyime?
Barış abi roket attı kanka.
<laughs> Sen Paris ne yaptı? Kendi de öldü.
Barış abi roket attı.
Bunların yok oldu bu arada.
Baka girdi.
Kendi de öldü.
Şimşek McQueen baka girdi. Ne oldu lan?
Kendi de öldü.
La Phoenix'i alsın. <laughs>
Abi ne yaptın abi?
Phoenix, Phoenix üzgünüm öldü.
Alın yatak atsanız adam gelsin yatak atın.
Hayır lan, salak salak konuşma, görüyorum ekran
Ha tamam.
Aa.
paylaşımından.
Tamam o zaman. Tamam o zaman.
Roket o ileriye gitmedi, dibimden patlattı yani gerçekten.
Koyayım. Önümden tam Solkay uçuyordu, ona çarptı. Yatak atsanız oraya bir tane.
Tamam Al al yatak atıyorum al.
Ya my bad ya, özür dilerim, özür dilerim.
Ölmemiş. Şu ortaya bir
Loot'um nerede benim?
Abi hani burada zevkine bir şeyler yaşayacaktık.
sürü
Abicim bana o roketi verince ben bir kendimi... O roket çok güçlü bir şey. Alma sakın.
Lan Emre yaşıyor ya burada. Nerede o roket? Sinirleri alayım ben bir.
Oğlum bunlar roket planlaması falan yapmış.
Ne öldürdün?
Nasıl yani ya?
Biz de öyle farm düşünüyoruz. Adamlar bizi basmayı düşünmüş bildiğin.
Evet adamlar bize basmayı düşünmüş bu arada.
Asım.
Kuşlarınıza binin.
İzleyeceğim.
İzleyecekseniz.
Bu
Uzakta
Roket mermisi,
arada
durun ama.
evet ben onu gördüm bu arada. Bak bak şu. Ben bununla sıktım demeyecek. Solkay.
ver abi bana da ben de sıkayım bir tane.
Al al kardeş payı. Oğlum PP'yi bunlarla mı oynuyorlar?
Dedim biz PP oynadık abi bence. Ne diyorsun?
Oğlum rast gibi işte, ben oynarım. Nerede bunların hayvanları? Suyun içindeki hayvanları.
O değil.
Aa bak şurada.
Benim tam altında.
Roket planı çıktı adamların üstünden ha. Nereye sıkayım?
Abi gelip şöyle alsana bir de bunlara.
Suyun içine sıktım, işe yaramıyor.
Gelip şöyle alsana.
Bizim hayvanlara doğru atma da.
Gel gel.
Abi cigaya atıyorum, hazır mısınız?
Atma. Oo, atma.
Hayır hayır dur.
1000 vuruyor. 1000 vuruyor.
Dur.
1000 vuruyor.
Barış abi gelsene.
Geldim.
Size atsam işler mi?
Ha, neredesin?
Asım'a işler.
Bir dakika. Kuşları kaldırmamız lazım değil mi? Alo Kok.
Abi kuşlara binin,
Aynen aynen kuşları kaldır.
Kuşları kaldırın.
havadan izleyin abi.
Kuşları benim kuş bug'a girdik. Hareket etmiyor. Yardım.
Ben şimşek mekmeğin üstüne geçtim ben.
Aha. Takip et lan beni.
Ben üste geçtim.
Tamam ben de üste geçtim. Lan niye gitmiyor? Aa, bendeki ağırlıktan gitmiyor.
Gel gel yakına gelsene şunları bir şöyle al. Şöyle fotoğraflarını al.
Dur dur, ben hareket edemem nedeni bunun ağırlığı bir saniye, hemen geliyorum. Tamam. Uçtum şu an. Yukarıdayım.
Ciga'yı sahiplenmek istiyor musunuz mu?
Yok ya, niye sahiplenelim, kendimiz alırız.
Hayır o adam gibi kendimiz bu sürdürsene bro.
Okey gel gel şimdi şunların bir fotoğrafını al şöyle.
Oradan mı izleyeceğiz? Nereden alayım?
Tam olduğum yerden.
Bu çocukların fotoğrafını alamamıştık değil mi? Bu piç kim?
Üçünü yan yana koydum bak oraya.
Ne var lan? Asım bizim takıma geldi.
Bu piç kim? O Berat. Bu kim?
Ben gidiyorum ya.
Estücü Apo Pro 61.
Ya bro sana Suarez hediye ettim.
<laughs>
Nereye götürdün?
Oğlum üstüne telefonla dürbün var.
Getir şu çocuğumu be.
Alınsanıza bunu. Bunda ne var? Bak bak bizim İlkel cadı şapkasını da almışlar. Onun bu giydiği bu kalkan ne bunun üzerindeki kıyafet?
Kostümdür o, kostüm.
Nasıl diken?
Oğlum kostümü bu arada gelip bizim evdeki dolaptan almışlar.
İlkel Mantikore göğüslük
Direkt amına.
<laughs>
diyor bu. Bizden daha, bizimkilerden daha mı sağlam?
Yo bizde de var aynısı ya. O kostüm sadece.
Sağda vardı. Sağdan çalmışlar.
Tamam hadi. Okey arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Patlayacaksınız.
Hadi Rakwell.
Tamam geldim.
Hazır mısınız?
Ben çok merak ediyorum.
Hazırım. Oğlum bu yanlışlıkla yanımıza ışınamasın bak.
Abi.
Çıkın çıkın.